Birazcık magazinsel olacak. İlginç bir istatistik var. E, sizin de içinde olduğunuz. E, şampiyon olan hocaların ertesi sene ayrıldığını görüyoruz. Siz de Başakşehir'de şampiyon oldunuz ertesi sene biliyorsunuz.
Evet.
Sergen Hoca ve Abdullah Hoca da aynı şekilde. Şu an kamuoyunun da takdiri yüzde doksan Galatasaray'ı herkes şampiyon olarak görüyor. Bu ilginç istatistik hakkında neler söylemek istersiniz?
Hı. Yani ilk hedefimiz şampiyonluk tabii ki. Ee, yani şampiyonluğu yaşamak istiyoruz. Bunun mutluluğunu yaşamak istiyoruz. Ama e, dediğiniz gibi son üç seneye baktığımızda yani üç tane hoca, e, şampiyon hoca bir sonraki sene ayrıldı. E, ben gerekli dersleri aldım yani inşallah şampiyon olursak e, ne yapıp yapmayacağımı daha iyi biliyorum.
E, kendinizden bahsettiğiniz zaman şu anda iki tane futbolcu çok merak ediliyor hocam. Icardi ve Zaniolo tribünlerinde sevgilisi olmuş durumda. Mutlaka kalmasını isteyeceksinizdir siz ama e, önümüzdeki sene, sezon için onların durumu ne olacak? Ve bir de şunu ilave etmek istiyorum hocam. Fikstürde son maçınız Hatay deplasmanı, bu maç oynanmayacak. Oradaki insanlara bir moral vermek amacıyla, e, şartlar da tabii ki uygun olursa, takımı o hafta Hatay'a götürmeyi, orada bir günübirlik belki bir hazırlık maçı yapmayı düşünür müsünüz? Teşekkür ederim.
Evet, e, birincisi tabii ki ilk hedefimiz bu seneyi tamamlamak. E, hem Icardi ile hem Zaniolo ile birlikte. E, Zaniolo zaten bizim oyuncumuz. E, Icardi de e, gerçekten yani Galatasaray taraftarı için e, çok büyük önem taşıyor. Her türlü e, onun Galatasaray'a devam etmesini tabii ki çok isteriz. E, o da kendini buraya ait hissediyor ve e, burada çok mutlu, mutlu olduğunu da net bir şekilde görüyoruz. İnşallah biz de beraber e, devam eder. E, Galatasaray şampiyon olur. E, bu şampiyonlukta yine önemli rol oynar ve e, önümüzdeki sene de Galatasaray'da devam eder diye tabii ki umuyoruz. E, onun dışında son hafta dediğiniz gibi e, şartlar oluşursa e, neden olmasın, oradaki şartları tabii ki şu anda yani bir futbol sahası başka bir şey, e, net bir şekilde konuşmak zor. E, ama e, destek için e, Galatasaray Kulübü olarak her şeye hazırız. Yani bu zamana kadar bu süreç içerisinde elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bundan sonraki dönemde de destek için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Gerçekten e, bölgeye e, çok uzun vadeli hepimizin yapacağı çok şey var. E, çok büyük bir trajedi. E, bu trajediyi unutmamamız gerekiyor. E, desteğimizi oradan çekmememiz gerekiyor. Yani bir sene, iki sene, üç sene bu sadece geçtiğimiz bir ay içerisinde değil. Bundan sonraki dönemde de e, desteğimizin devam etmesi gerekiyor. Çok insanın canı yandı. Biz de tabii ki bundan dolayı çok üzgünüz. E, ve oraya yapılabilecek, o bölgeye yapılabilecek her türlü organizasyon içerisinde varız.